Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Ece ile birlikte ne yapıyoruz?
Burada Roblox.
Roblox. Arkadaşlar, biz Ece ile bir üstümüzü yaptık. Yani profilimizi yaptık. Hemen şöyle oyun yüklensin.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz. Arkadaşlar, şimdi Gamers'tan gözlerimi kapatacağım. İlk geleni şey yapacağım.
Bir dakika. İşte böyle ya. Ha, adam gibi gözüküyor.
Evet arkadaşlar.
Tamamız.
Abone ol. Şurada gözüküyor. Arkadaşlar, şimdi oyunlar yüklensin. Mouse hangisi şey olursa, mouse'a hangisi gelirse onu yapacağız. Tamam mı? Şimdi gözlerimi kapatıyorum. Hazır mısın Ece? 3, 2, 1. Gözlerimi kapattım.
Kapattı, ben de görüyorum.
Şöyle. Tıklayayım mı?
Adopt me.
Ay!
Oyna bakalım.
Arkadaşlar, Adopt Me geldi ya.
Ne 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 ne, ben de böyleyim.
Arkadaşlar ya, Adopt Me geldi ya.
Harika ya.
Arkadaşlar, benim kendi hesabımı çekseydik benim Adopt Me'de şey vardı.
Aa,
Araba falan vardı.
Araba var. Neyse, artık Adopt Me'yi artık kurmaya çalış bakalım bu videoda. Nasıl olacak?
Ya ben de
Karakterini yeniden yarat Adopt Me'de, evini kur.
<laughs> Evim ben.
İkinci ev al.
Yok yok ya. Aslında var ya, ev hiç bir işe yaramıyor arkadaşlar. Ev bir işe yarıyor mu?
Hayır.
<laughs> Bir işe yaramıyor arkadaşlar.
Adopt Me artık gezmek için lütfen.
Şöyle mikrofon tutayım.
Dur dur. Asıl mikrofon var. Niye öyle elle yapıyor?
Mikrofon var. Şimdi hiç uğraşmadım. Arkadaşlar, Adopt Me açılıyor, evet.
La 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 la.
Açıldı mı? Şarjı var mı?
Bluetooth device is ready to pair.
Herkese. Ay, çok kötü.
Sesini
Kutu.
Arkadaşlar, kutu dümdüzünü bakın ne oldu. Kutu yamuldu.
Lütfen kadınları.
Şimdi arkadaşlar.
Çok kötü, dur. Evet, artık konuşalım.
Evet. Sesim geliyor mu?
<laughs> 1 2 3 deneme.
Seslenme 1 2 3. Şimdi Adopt Me'de ev bir işe yarıyor mu?
Yeah. <laughs> Evet.
Ne işe yarıyor peki?
<laughs> Barınmaya.
Barınmaya mı? Zaten ev var ya. Arkadaşlar, bir işe yarıyor mu ev?
Dur, şu an çok kötüyüz.
Var mı? Var mı?
Var, bir tanecik fakir.
Arkadaşlar.
Çünkü daha yeni başladık lütfen. La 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 la.
Ece, şu an sahneye karşınızda Eco. Evet, şarkı söylüyor.
Bu bir mal. Bu bir mal. <laughs> Harika ya. Dur böyle geliyor. Aa geliyor. Dur, Oldum.
Arkadaşlar.
Ne? Hadi yank.
Yankı yapma.
Dur dur anla. Dur dur.
Bu çok işe yarıyor.
<laughs> Sesi bak. Aa. Ne?
Bir dakika, kız sesini birazcık.
Ne pembe? Neyin sesini?
Hani yapıyordun ya aşağı yukarı. Kuş girl yapıyor. Ben kuş. Yankı falan yapmasın yani.
Şu an yankılısız.
Tamam.
Yankılı. Yankılısız. Harika. Oyun arada bir kasabilir lütfen.
Evet arkadaşlar, nasılsınız? Tam böyle iyi.
Olala. Hadi Ebu Bekir bize bir soru sor.
6 kere 7. Matematik soralım.
<laughs> O anlamda değil. Mesela az önce sordum ya, ev neye işe yarar?
He tamam.
Tamam. Ben de şöyle arabayı <laughs> ayarlayayım diyecektim.
Kamera.
Kamerayı ayarlayayım.
Arkadaşlar aslında pet falan oluyor onları.
Tamam. Oh yeah.
Konuşabilir miyim?
<laughs> Konuşabilirsiniz lütfen.
Arkadaşlar şu an şu 40 binlik ne işe yarıyor hiç anlamıyorum ama.
Maşallah uçuyorsun herhalde.
100 ha 103 cent.
Erkeklere hiç bakmamıştım. Ben hep kızda oynadığım için yani o matematik <laughs> Ebu Bekir'in de diline taktım sonunda.
La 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 la.
La
Kızgın güllerin üstüne düşmüş.
La, ben de böyle. <laughs>
Arkadaşlar şimdi üstümüzü
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Yok olayım ben.
Koştum.
Bir ara <laughs> Firara.
Hadi bir ara benemezsem yine ara. Benemezsem yine ara. Karı gibiyim sobalara.
Solara biz doldursun odalara.
Biz doldursun odalara.
Na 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 na.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Singo sango.
La la la.
<laughs>
Arkadaşlar bunun altına nasıl bir kombin yakışır? Siz söyleyin bakalım.
İğrenç oldu. .com.
<laughs>
<laughs>
La.
La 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 ben.
La. Sadece la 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 diyor, başka bir şey demiyor.
<laughs> Hayır, şarkının başı böyle.
Arkadaşlar yeşilin altına mavi. Ama yeşille mavi de var.
Yeşilin ay. Ama bak desenleri uyumlu ama kendisi uyumlu değil.
Karakteri daha değiştireceğim ama.
Bunun yeşilini bulabilirsin, harika. Aa dur. Ebu gözünü kapat öyle çek kombinini.
Tamam.
Evet. Öyle çek.
Saçımı öyle yapayım o zaman. Ama kız gelirse kabul edeceğim arkadaşlar.
Bana ne, evet kabul edeceksin. Dur dur.
Evet.
İlk önce kendi saçını iptal et.
Zaten kendi saçını...
Hayır iptal et, bak şuradan iptal tuşu var ya.
Tamam. Ya, o kadar bile.
Adam <laughs> Hada da huda da hu bek.
Ya toş babana koy.
<laughs> Hadi.
Arkadaşlar hazır mıyız? 3, 2, 1.
2, 1 gözünü kapat.
Nereyi seçtin bacım? Nereye?
Ha pardon bir dakika.
Aşağılara git biraz.
Seçtim.
Aşağılara git aşağılara. Ah aferin. Eh iyi. Seç onu.
Seçtim. Tamam.
Harikasın.
Oo evet.
<laughs> Oh la.
So.
Ben şunu seçer falan zannetmiştim.
He, o kadar seçelim.
<laughs> Aa, şu mavi de çok güzelmiş.
Kızım yazın. Arkadaşlar şimdi bakın burada nasıl yapmış.
Hadi bunu da gözünü kapat seç.
Bu da zaten tamam arkadaşlar. Bu da Arkadaşlar evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Seçtim.
Tamamen kombi. Doğmuşsun sen artık doğmuşsun.
Arkadaşlar bu iğrenç ya. Saçımızı iğrenç yapıyor.
Ben de doğmuş. Hadi Hadi yanına git biraz yanına.
Buradan hiçbir şey yapmıyorum. La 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 la.
Z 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 z.
Dört, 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 dört.
Aa, Şey.
Arkadaşlar burada çok da bir şey yoktu. Yine seçeyim.
Zincir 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 çok güzel.
Şu.
Aha.
Köpek tasması mı bunlar?
Hayır ya.
Ha.
Şeyin pantolonun yanına takılıyor bilmiyor musun?
Yok ben hiç takmadım. Pantolonu ben giymiyorum.
Ben biliyorum. Kızların da böyle pantolonunda kendiliğinden zincirleri var.
Arkadaşlar buradan bir ne yapalım? Şöyle bir fotoğraf makinemiz olsun. Niye olmasın ki? Baksana.
Şey yapacağım. O ne? Aa güzel mavi mavi. Çok Aa, sarı daha güzel.
Mavi çok severim.
Ama gitti.
Seslerime bir iki.
Ya ben like videosu like şeyini yapamıyorum. Okey anlaşıldı. Abone olun siz yeter.
Evet arkadaşlar. Like atın, bildirim açmayı unutmayın, bu kadar.
O kadar like atmanıza gerek yok.
Arkadaşlar şu aracık çok tatlı ama çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı.
Evcil hayvan yaptı kendine.
Bak tatlı mı aracık? Arı.
Köpekle kavga eder.
Balıkçı sen bu duruma ne diyorsun?
Okey. Balık. Bizim de balık var. Balık yapsana balık var mı?
Balık bir şey demiyor. Balık var mı? Yok.
Balık zaten olmaz ki. Ya siz abone olun yeter. Bir de şu iğrenç like atın yeter.
La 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 la.
Aa gözlü bebek.
Arkadaşlar güzel oldu mu?
Ay gidiyoruz.
Bir dakika mouse nerede? La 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 la.
Ya kombini değiştirsene. E bu.
Ece kalsın böyle bir. Sonra değiştireceğim.
Yeşille mavinin uyumu çok kötü çünkü.
Dur, şu geri kalanlarını bir yapayım da. Bunu mesela. Ece çanta olsun mu? Çanta.
Bir dakika geliyorum. Geldim. Aa olsun olsun belki çıkartabilirsin.
Yeah.
Ay.
Arkadaşlar kamerayı bozdu Ece.
<laughs>
Allah. Arkadaşlar evet geldik.
Hoş geldik.
Hoş geldiniz.
Evet hadi gözünü kapat seç. Ya çanta seç.
Çanta tamam.
Aa bundan da gözünü kapat seç. Hayır hayır çanta seçme. Evet bundan gözünü kapat seç. Belki şu çıkartırsın sesi.
Arkadaşlar ama kombin gidecek. Bak arkadaşlar. Ece gözünü kapat.
Bak. Oo.
Oo.
Bir dakika. Şimdi. Vay. Çok çok yankı yaptı şimdi. Evet.
Evet, evet.
Evet arkadaşlar.
Ay çok kötü oluyor. Aa, köpek kafa yaptın, at kafasından sonra köpek kafa yeni doğdu.
No. Ama şimdi arkadaşlar, kombinimizi bozmak kim ister, kim istemez.
Ben isterim. <laughs>
Şimdi arkadaşlar şöyle normal bir yürüme yapalım. Bak bak arkadaşlar.
Oo, 20 lira kaptık.
Arkadaşlar. Evet. İlk paramızı aldık.
Bu böyle bıdı bıdı konuşsun, ben burada kamerayı ayarlamaya çalışayım. Belki onun yüzüne çevireceğim, hala da umurumda değil. <laughs> Çevireyim mi?
Hayır arkadaşlar.
Yavaş yavaş geliyoruz.
Arkadaşlar. Evet.
Hoş geldin bacım.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bacım ne haber? Hadi adını yap. Kısa yap. Ebu yap mesela. Ben hep Eco yapıyordum.
Ben de Ebo yapıyorum.
Ebo. <laughs>
İbo gibi.
İbo. <laughs>
Ve arkadaşlar seviyorum. Sevdim.
Bye. Sev.
Sevo.
Sevo.
Arkadaşlar şimdi Eco mikrofonu bana tutacak. Tut Eco.
Tutma artık, sen böyle konuş.
Tamam. Selam.
Gelmiyordur. Ha.
Canı ses yapıyor.
Star.
Edit host diyor. Ha.
Birkaç tane çöp at bak mesela.
Mesela arkadaşlar. Bir dakika.
<laughs> Geliyor.
Evet. Bunlara daha dokunmayacağım arkadaşlar. Ben kendim gezeceğim.
Öldüm kız, mikrofon mikrofon.
Hemen çıkalım. Hemen mikrofonu kapatabilirsin. Ha.
Klam ya. Para geliyor. Ya benim sesim niye böyle oldu?
Arkadaşlar. Bir dakika.
Aa, ikinci günde 50 TL veriyor.
Üçüncü günde 100.
Üçüncü günde 100 TL veriyor.
Dördüncü günde
Dördüncü günde 200.
Beşinci günde small kutu yani. Yani.
Ha, sürpriz kutu. Surprise! Pert çıkmış kutumuzu alıyoruz ve hop, mikrofonumuzu geri koyuyoruz.
Arkadaşlar şuradan hemen claim diyelim. Paramızı alalım. Paramızı alabilir miyiz? Para.
Hello, my name is Eco.
Arkadaşlar videomuzun yarısı zaten kombin yapmakla geçti.
Vallahi gözü kapat, gözü kapa.
Gerçekten var ya, bir kere ben şey yapacağım. Öyle bir video çekeceğim. Gözü kapalı kombin challenge.
Bence videomuzun sonuna gelelim. Ne dersin?
Bence de. Kombinimizi yaptık. Şimdi bitti.
Şimdi
Ayaklarımız çıplak kaldı. Yes.
Dedim. Tamam.
Abi.
Arkadaşlar.
Na na na. Gözüm kopuyor şu an. Pet almaya götürüyor bize. Bence bu kadar iyi kasmalı. Bence bu oyunu açık kanala geri dön.
Bir dakika.
Nasıl buldum?
Evet arkadaşlar. Hemen şöyle şey yapalım. Ne diyoruz Ece?
Ne diyorsun?
Kanalımıza abone yani
Dur dur, bir daha yapacağım. Şunu yapacağım. Buradan çıkacağım az. Ay. Bak sabah oldu, ne güzel.
Bir dakika.
Dur dur. Dur dur. Aa, kastı.
Hayır bekle. Bak oyundan çıktım.
Buradan daha kolay çıkılıyor.
Bir dakika arkadaşlar, hemen kanalımıza gidiyoruz.
Evet, tek yapacağım şu. Abone ol. Bakın bir dakika.
Abone olup.
Gamer Ebu ve incelemeye giriyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Zili açıp Ebu'cum.
Aç.
Tabii şu an ben çocuk karaoke'sine girmediğim için olmuyor.
İşte.
Zili açıyorsunuz. Tümüne giriyorsunuz ve .com yapıyorsunuz.
Evet. Ve herhangi
Hadi hazır mısınız? Bunun yüzünü gösteriyorum.
Hayır arkadaşlar.
<laughs> Gözüktü gözüktü.
Bakın.
Gözüktü. Hadi.
Yüzüm gözüktü.
Fail.
Şu tripodu ver bana.
Arsenal.
Arkadaşlar sonra attığım videoya ne yapıyoruz? Like atıyoruz.
Like like like.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.